Aynen.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Emre ile Cengo. Bugün sağ olsunlar beni yalnız bırakmadılar. Abim bir de Şahin çalıştıkları için gelemediler. Bizi çok beğeniyorsunuz. Yorumlarınız da çok iyi. Çok sağ olun. Çok destek oluyorsunuz. Biz de elimizden geleni her şeyi yapıyoruz. Bugün 10 Kasım. Atatürk Anma Günü. Ulu Önder Atatürk. Onu ve silah arkadaşlarını rahmetle ve özlemle anıyoruz.
Anlıyoruz. Evet. Saygıyla ve sevgiyle.
Saygı ve sevgiyle bugün anıyoruz. Maça geçelim. Ne diyorsunuz?
Aynen.
Çok güzel bir Tottenham maçı geçirdik.
Evet, evet, evet.
Yani hiç beklenmedik. Adamları ezdik resmen.
Çok da yorulduk.
Ben çok yorulduk. Bugün yani rehavete kapılır mıyız ya da çok yorgun olduğumuz için ben açıkçası çok fazla bir şey beklemiyorum. Yani çok güzel futbol beklemiyorum ama 3 puan bizim olsun.
Ben takılacağımızı düşünmüyorum.
Ben de düşünmüyorum çünkü içeride oynuyoruz. Dışarıda oynasaydık biraz bizi yorardı çünkü Samsunspor taraftarı da biraz ateşli.
Evet. Evet. Evet, evet.
Ya tabii ki Samsunspor bizi bayağı zorlayacak bugün. Ya ben yine de ben her maçta totemimi yapıyorum.
Ha. <laughs> Neymiş o?
Ya ben bir 2-2 diyorum.
<laughs> 2-2.
Takılacağız diyorum.
Cengo?
Ben teknik direktörden dolayı öyle oyuncusuna yap diyen biri değil.
Evet.
Hı.
Futbol oynatmak istediği için ben bol gollü 4-2, 5-2 böyle çok gollü bir maç bekliyorum.
Hadi inşallah. Ya 3 puan olsun.
Çünkü Samsunspor top oynamaya geliyor yani buraya.
Evet.
Bize kapanmaya değil de kendi oyununu oynamaya geliyor.
Aynen. Aynen. Aynen aynen.
Biz de kendi oyunumuzu oynayacağız.
Samsunspor da çok sağlam bir takım.
Evet.
Teknik direktöründen dolayı.
Evet. Alman teknik direktörü çok sağlam ya.
Ben de son olarak yorumumu yapayım.
Thomas Reis
Evet.
Benim yorumum ise Felipe Melo'nun şivesi gibi uç diyorum.
Uç.
<laughs> Uç.
Uç tane atarız inşallah ama önemli olan 3 tane atmak değil.
Uç. 3-0.
3 puan.
3 puan.
Yani 3 puan
3 puan. <laughs>
3 puanı
lazım bize.
3 puan.
almak.
<laughs>
Tamam. Koreografi de başladı.
Aynen başladı.
Üf, aslanlarım benim be.
Ne yazıyor orada?
ATAM İZİNDEYİZ.
ATAM izindeyiz.
Koreografi dendi mi ilk hangi
Saygı ve rahmetle anıyoruz.
Tabii ki.
takım akla geliyor?
Tabii ki Galatasaray.
Tabii ki Galatasaray.
Abi bizim üstümüze yok. Yok abi, baksana şuraya ya.
Aynen, aynen. Şuraya bakar mısın hocam?
Resmi.
Öf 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 öf.
Şu an orada olmak vardı.
Muhteşem.
Şu an orada olmak vardı.
Ya yemin ederim bak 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 bak.
<laughs>
Bilmiyorum görünüyor mu? Abi baksana şuna.
Şu an orada.
Evet, ağlamamak çok zor. İnsanın
Evet.
Evet.
gözyaşlarını
Evet.
Efsane bir şey yapmış ya.
tutması oldukça zor değerli izleyiciler.
Vallahi yemin ederim dikenlerim.
Konuşmaya hiç gerek yok.
Evet.
Evet.
Galatasaray ve Samsun.
Ah, ATAM izindeyiz. Vay, çok güzel yapmışlar şurayı.
Çok baba görünüyor.
Ya ya. Güzel çıkıyorlar.
Süper.
Evet, başlıyoruz.
Aa, Halil Umut Meler mi?
Evet.
Aynen.
Zor.
Bu forma bana büyük çünkü imzalı diye. Hani imzalattırdım eve asacağım diye.
Ya büyük olsun.
Diğerleri hepsi kirli. <laughs> Maç oynadım dün. <laughs> Şimdi demesinler onu niye çuval gibi giymiş.
Saygı duruşu yapalım ya.
Şunu geçiyoruz. Haydi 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 haydi.
Haydi, haydi Cengo, haydi.
Haydi. Saldır saldır.
Hadi.
Cimbom bom sensin. Yaşamak çok zor inan. Bir tek seni sevdim. Gerisi harbiden yalan. La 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 la. Saldır Galatasaray. Sik sik sik. La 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 la.
İlk düdük geldi ve mücadele başladı. Bir kez daha hoş geldiniz.
1, 2, 3. Cimbombo!
Cimbom bom. La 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 la. Oh cimbom bom. La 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 la. Oh cimbom bom.
Hadi Torreira!
Aldı şimdi Torreira.
Güzel bir orta.
Baktı içeriye.
Amına.
Ortaya.
Gol! Gol! Gol!
Gol!
Gol! Osi! Osi! Osi!
Osi, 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 Osi.
Havada asılı kaldı.
Ulan 2-2.
Ozi! Oğlum ya sen bu lig için çoksun oğlum.
Mauro Icardi be. Yap şöyle bir şey yap, şöyle bir şey yap.
Çoksun.
Senin için diyor bak.
Senin için lan. Icardi.
Osi be, hadi be.
Aşkın olayım.
Icardi'nin şarkısı.
Yok şikayet.
Gel bir sarayım.
Aşkın olayım.
Aşkın olayım Icardi.
Helal olsun sana. Büyük karakter.
Ya gerçekten mükemmel bir adam ya.
Büyük karakter.
Icardi.
Mauro Icardi.
Sen bizim
Daha güçlü geri gelecek.
Aynen.
Sen geri geleceksin moruk.
Aynen, aynen.
sahadasın.
Hadi.
Abi ne goldü lan?
Kalbimiz seninle diyor.
Müthiş oldu.
Abi hiç beklemiyorduk ya, muhabbet ediyorduk.
Abo! Bak bak!
Kesti.
Gül!
Yok sana
Abi uçtu. Bak bak bak.
Yok sana kalkan.
Kafayı böyle vurdu Osimhen.
Abi bu ne lan?
Evet, Torreira da iyi kesti ama ha.
Öylesine sert vurdu kafayı.
Victor Osimhen.
Adayı sat. Ne boku satıyorsan sat.
Sat, al abi.
Sikerim lan al.
Al.
Alacaksın lan bunu.
Al. Yatırımlık oyuncu, futbolcu.
Alacaksın.
Yatırımlık, yemin ediyorum.
Alacaksın.
Abi al 75'e var ya, bir 150'ye 200'e sat bunu ya.
Ya hiç pazarlık yapma ya, 75 mi ver gelsin.
Geldi.
Alacaksın.
Geldi Osimhen.
Aha.
Alacaksın.
Yükseltti Okan.
Alacağız lan seni.
Junior Osimhen.
Ozi.
Ayten Naser.
Haydi.
Devam devam devam.
Oo, sen şampiyon ol.
Tüm ülke zaferinle şanlı Galatasaray.
Galatasaray. Bravo.
Bravo. Salay.
Hadi.
Çok iyi. Ozi. Ozi.
Nine.
Direkt. Direkt ya.
Bir tane daha koy. Ay. Hadi bir şeyler yap.
Salay. Salay.
Bak sol sol Jakobs.
Sol. Sol.
Jakobs.
Sol ya.
Barış düzgün pas ver, Barış düzgün pas ver, Barış.
Yanlış.
Nereye oğlum?
Çekme Barış, çekme.
Ya yanlış ya. Hep aynısını yapıyor. Hep kaleden uzağa gidiyor ya.
Aynen aynen. Bir baklava yiyelim ya.
Bunu alacağız bir daha.
Bir kere aldık, yine alacağız.
Bir daha bir daha bir daha.
Merto.
Hemen yüzünü.
Vur. Vur.
Ah,
Ah be.
olmadı ya.
Güzel güzel.
Ulan Ozi.
Osimhen vurdu kafayı.
Ulan Ozi var ya.
Bu kez dışarı attı Osimhen.
Çok güzel. Hey Yunus.
Penaltı noktasına.
Yunus iniyor hadi.
Aynen aynen.
Hadi Yunus iniyor.
Kale çizgisi.
Vur.
As.
Atak devam ediyor Galatasaray'da.
Şimdi vur.
Çok olmadı.
Amına koyayım ya.
Aa!
Olmadı abi olmadı. Aynen aynen. Aferin.
Sanchez.
Abi sen nesin?
Sanchez.
Oh!
Ozi.
Ay! <laughs> Yine fake.
Oo, fake yaptı yine.
Nasıl bir fake atmadır ya?
Yine fake. Yürü yürü.
Ozi.
Sarı
Abi.
Anasını sikti.
kart.
Ayağını kırdı.
Sarı kart.
Ne?
Sarı. Ayağını kırdı lan.
Oy oy.
Ozi. O Ozi.
Oy.
Ya o ne lan? Vur. Vur.
Atar.
Ay.
Abi niye vurmuyorsun?
El yok mu? El yok mu?
Orada dursa şeyle.
Ben el ama kapalıydı.
Geriye dön, geriye dön, geriye.
Tamam senin.
Biz de.
Hadi.
Hadi çık oradan çık çık.
Yunusinho.
Samsun savunması Yunus zorluyor.
O ne lan kim?
Bu arada
Siktir et.
Yunus.
Davinson Sanchez
Ya ne durduruyor?
yerde.
Alırlar ha.
Son bir dans.
Ay ay ay.
Son.
Ay.
Ortayı yaptı.
Of.
Dokun ya.
Ama Jakobs da koşuyordu ya.
Dokun. Ama dokun.
Kemerimiz şey oldu.
Ayağını uzattı, dokunamadı.
Dokunsa içeri giriyor ha.
Dokunsa kesinlikle baksana.
Abdülkerim'in verdiği destek.
Ne güzel uzatmış. Güm.
Dokun be şuna var ya.
Abi dokunsa %100 gol.
Değerli izleyiciler,
Bitti ilk yarı.
Dibinde abi.
Galatasaray 1, Samsunspor 0 ilk yarının sonucu.
Tamam güzel. Güzel. Kapatalım.
3.
Biraz temposuz.
dakikada Victor Osimhen'in
Temposuz ve kemersiz.
Temposuz maç.
soyunma odasına
Kemersiz kemer gitti.
Kemer gitti.
gidiyor Galatasaray Samsunspor karşısında.
Kaç yıldır kullandığım kemer.
İlk yarı bitti.
Osimhen 2014-2015 döneminde çıktığı ilk 6 Süper Lig maçında da gol katkısı sağlayan ilk oyuncu oldu değerli izleyiciler.
Vallahi ilk yarı bitti 1-0 temposuz maç. Yani 2 bulmamız lazım. Maçı bitirmemiz lazım. Yoksa zor olabilir.
Hayır maç bitmesin abi.
Zor olabilir abi.
Maç bitmesin. Biz iki tane atalım onlar bir tane atsın falan hani böyle.
Ya biraz çekişmeli olsun.
Ya biraz olsun yani hareket.
Samsun hiçbir şey oynamıyor.
Ya onda da yok bizde de yok.
Yani hiçbir şey. Sıfır. Evet biz zaten durmuşuz birinci viteste.
Öyle. Yani 50 bin tane adam var. Tabii tabii.
Yani ikiye atsan, ikinci vitese atsan 3-0 olacak zaten.
Evet evet.
İkinci yarıda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Başladık. Haydi oğlum.
İkinci yarı başladı. Bize öyle zaten beleşe meleşe ben hiçbir şey istemiyorum.
Aynen aynen.
Penaltı da vermesin istemiyorum abi.
Aynen vermesin. Ne yapıyorsun?
Nefis bir hareket.
Bir şey yok.
Davinson
Hiç.
Abo.
Penaltı verdi. Nasıl penaltı vuruyorsun?
Verdi oğlum.
Umut Meler.
Davinson'un Dimata
Ya nasıl bir şey?
Bir de sarı.
Omuz koydu omuz. Adam bir şey yapmadı ki.
penaltı noktasını gösterdi değerli izleyiciler.
Hacı bir şey yok burada.
Sarı kart Muslera'ya çıktı.
Tottenham maçındaki hakem nerede? Bu nerede işte.
Abi bu ne
Samsunspor
Bu kadar şerefsiz bir şey olamaz.
amına koyayım ya?
Abi adam omuz koydu orada, bir şey yok. Adam zaten.
Dur dur dur, dinliyor.
Ya neyi dinleyeceksin ya?
Dinliyor. Ama verecek piç. Siktir lan.
Muslera'dan ve Galatasaray oyunculardan.
Bu kadar kolay olamaz.
Yalandan dinliyor ya. Bardaki kim?
İşte Dimata.
Bak bak bak.
Tamam, güzel geçti.
Tamam bir şey yok.
Omuz ya bu, omuz omuz.
Kanka abi ayağı bir şey mi var? Müdahale mi var? Bir şey mi var yani? Ben
Ya bu
Sana yemin
anlamadım.
penaltıysa
öyle düşmesi bile yani.
Ya
Ya
abi omuz ya bu.
bir şey yok abi.
normal bir...
Hele arka planda yine hiçbir şey yok abi.
Yok abi, normal bir girişme. Baksana ikisi de yatıyor.
İkili mücadele ya.
Ya hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Vallahi hiçbir şey yok.
Baleme oynuyoruz.
Bu kadar karaktersiz olamazsınız ya. Yemin ediyorum bu kadar karaktersiz olamazsınız.
Verecek oğlum, verecek. Sike sike verecek.
Evet, penaltı kullanacak
Piç. Penaltı yok ha.
Değil ya.
Vallahi yok abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Rezillik.
Olivier Ntcham topun arkasında, beraberlik fırsatı Samsunspor için.
Abi neyse o yani. Biz daha demin Osimhen'e yok dedik.
50.
Bir şey yok
dakika.
Ya bu
Abi
dedik.
penaltısa
Yok dedik.
normal şey.
Burada da yok diyoruz abi. Normal bir şey.
Normal abi.
Olivier Ntcham topun arkasında, Muslera kalede.
Tottenham maçında o zaman 5 tane penaltı var. Niye bu penaltıysa?
Aynen öyle.
Yani sen bu
Doğrudan yanayız abi.
Şerefsiz çok.
Ya.
şutunu kullanamazsan ne yapacaksın?
Ya natürlich abi, defans oyuncusun sen ya.
Şerefsiz şerefsiz.
Ah ben var ya.
Hadi Muslera.
Var ya.
Olivier Ntcham geldi.
Mus.
Ntcham vurdu ve gol!
Orospu çocuğu.
Abi şu hakemi şurada. Senin kalıbına tüküreyim ben.
Şerefsiz şerefsiz namussuz, yemin ediyorum namussuz.
Golünü attı ligde Olivier Ntcham.
Eyyamcı piç. Eyyamcı. Eyyamcı. Boş ver moruk.
İşte Ntcham.
Alacağız bu maçı.
Bir daha ver. Bir. Ya yapma.
Yapma ya.
Bir daha ver, bir daha ver.
Torreira ya.
Olivier Ntcham'ın pası.
Bir şey yok. Hadi çık oradan, çık oradan Yunus.
Tamam tamam. Çık.
Nerede o hızın oğlum senin? Nerede o hızın?
Yürü. Yürü.
Galatasaray hücumu, tempo yüksek.
Tempo yükseldi.
Ya Yunus ne yapıyorsun oğlum?
Tempo yükseldi, boş ver. Boş ver, iyi iyi.
Yükselsin de abi. Yunus koşmuyor, bir şey yapmıyor.
Koşamıyor koşamıyor.
İyi iyi.
Tekrar merkeze.
İyi.
Çayda koşuyor sanki ya.
Vur.
Pası içeride Osimhen.
Ay ay.
Vur! Lan neyi bekliyorsun?
Uyumayın ya, uyumayın ya.
Çıkarttı topu tehlikeli bölgeden.
Neyi bekliyor orada?
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Holse oynadı Ntcham'la.
Kalk senin ananı.
Sol kanatta.
Ver.
Vallahi bizi...
Şalay
Ver!
Ver.
kalede kaldı. Kalktı tekrar.
Sara.
Avantaja bıraktı Halil Umut Meler.
Sara.
Keşke avantaja bırakmasaydı ya.
Niye vermedin ya?
Yunus.
Keşke avantaja bırakmasaydın.
Baba bok gibi.
Yatsaydın abi ya.
Abi ne yapıyorsunuz?
Duran top abi.
Sara aradan Yunus'a iyi bir top geldi.
Vur git.
Yunus ortaya.
Vur! Vur!
Osimhen!
Ananın amına girsin o gol.
Osimhen! Orospu çocuğu!
Amına kodumunun
Ozi!
Orospu çocuğu!
oğlu.
Düşünsene!
Orospu çocuğu!
Osimhen! Ozi! Yes man!
Siz kimsiniz oğlum?
Uyduruk bir penaltı buldu.
Kimsiniz?
Uyduruk penaltı.
Orospu çocuğu. Ananın amına girsin o gol.
Kimsiniz oğlum? Kimsiniz lan siz? Hadi oğlum gol kralı olacaksın sen.
Sen de ince ince
Yapma.
Yine tribünlerde Icardi
yeri hep buralar sayende
Ya bu şarkının çalması da ayrı bir şey ya.
ve Icardi ekranlara geldi.
yok şikayet. Gel bir sarayım
Osimhen.
Aşkın
aşkın olayım.
Aşkın
olayım.
Icardi.
Girmemiz lazım.
Ay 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 Okan'ım aslanım benim.
Bak bak. Yunusinho. Osimhen. Şuraya bak. Bu.
Mauro Icardi diyor.
Bu. Icardi.
Icardi diyor abi biz böyle bir kulübüz ya. Vallahi o yüzden çok gururluyum ya.
Helal olsun. Galatasaray'a helal olsun.
Haydi oğlum hadi.
Icardi'ye bu yakışır.
3 uç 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 abi uç.
Galatasaray'a bu yakışır değil mi? 3. 3. Uçtu zaten, görmedin mi?
Yok uç bak.
Bak hakem o kadar kötü niyetli ki bizim bunun farkı
Melo.
Evet.
2'ye çıkarmamız lazım.
Aynen bence de kesin.
3 olacak.
Hadi oğlum.
Öyle geri vites şey yok.
Bizi
Yok.
Saldırın amına koyayım.
Ozi!
pislikledin lan.
Haydi! Ozi!
Bir daha. Ah!
Vur!
Vur ama bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ah tamam.
Devam devam devam.
O korku onlara yeter.
Ama pis geçti ha. Pis geçti.
Ya ya.
Sikecek. 3.
Yani hakem çok kötü niyetli ya.
Üçü de atacak, sen dur. Sen rahat ol.
Uç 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 uç.
Rahat olun. Helal Osi.
Ya. Önde basın abi, önde basın. Önde basın şunları hemen bir tane daha sallayalım.
Ozi.
Totem yaptı.
O da heyecanlandı.
<laughs>
O da heyecanlandı. Tamam lan kaçıyor kaçıyor.
Uf uf Yunus. El Yunusi.
Osimhen.
Osi. Üf, güzel çekti ha.
Aynen.
Vallahi yemin ederim güzel çekti. Bak işte.
Şu şekil.
Bak dedim bu. Okan Kocuk'ta bir şey yok.
Bir şey yok evet.
Bir bok yok. Uzaktan çeksen var ya bak bak. Zorla tuttu. Yemin ederim zorla tuttu.
İlk yarı bizde de bir bok yoktu. O yüzden işte 1-0 bitti. Saldırsak şu şekil.
Ziyech lazım.
Aynen Ziyech
Söyleyeyim sana.
Ziyech evet, Ziyech olabilir.
Ziyech olabilir.
Zekası lazım bize. Dakika 90'da verdiğini düşün.
Olabilir, olabilir.
Yani senin
Fener'in dediği yapı Osimhen.
Aynen.
Osimhen.
<laughs> Osimhen'in Türkiye Galatasaray.
En büyük yapı.
Aynen. Galatasaray'da olması abi.
En büyük yapısı.
Haydi haydi haydi.
Üf, üf, üf. Gidiyor Yunus.
Kim alacak? Kim götürecek? Ver ara pasını ver. Yapma şunu işte kurban olduğum ya.
Salay, salay. Vur, Vur.
Barış! Abi!
Abo!
Ya Yunus var ya şöyle bir tutar abi tutar.
Abi nasıl tuttu?
Basit vurdu.
Nasıl basit vurdu?
yok ya, çok zordu ya.
Osimhen abi Osimhen olsa atardı.
Nasıl basit vurdu? Çok zor.
Okan iyi kurtardı.
Bak şurada arayı sıyırsa bak şurada versin.
Abi çok güzel kurtardı.
Sağ ayağını kullanamadı.
Vur.
Çok zor ya.
Abi çok güzel attı.
Okan iyi kurtardı.
Güzel attı, güzel. Güzel attı.
Ya şey geldi biliyor musun?
Güzel attı.
Biraz üstüne geldi.
Tam üstüne geldi. Ona lafımız yok.
Açı biraz.
Arka direğe.
Vur vur. Lan bizde.
Korner, korner. Ne oldu?
Hadi oğlum hadi.
Halil Umut Meler ne oldu?
Ha, bizi de ateşledin bak ne güzel oldu.
Ne oldu? Bize ateşledi.
Bize yaradı abi.
Göt.
Bize yaradı abi.
Harbi piç.
Köşe vuruşu kullanacak Galatasaray.
Durduramayacaksınız. Durduramazsınız.
Tamam haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Durduramazsınız. Tam zamanı şimdi. Haydi cimbom, haydi cimbom, haydi.
Haydi.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Vur geldi. Ah. Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu ya? Amına
Ne oldu?
Ya siktir git lan, amını siktir.
koyayım senin ben ya.
Ya buna vermeyin. Bir de FIFA yok arttı. Ne herifi?
Sıçanı sikeyim.
Yok arttım ben hemen.
Çocuğu.
Kreisliga'da hakemlik yapamaz bu amına koyayım.
Vur!
Fake attın. Aslan.
Vur! Zidane!
Abi.
Vur rövaşata!
Vur! Vur!
Ananı sikeyim!
Vur! Sen de!
Ananı sikeyim ben ya.
O ne lan? O ne lan?
Hadi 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 saldırın.
Abi. Buyuz buyuz bastır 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 bastır.
Tüylerim diken diken. Diken diken.
İki defans peş peşe iki rövaşata atması.
Abi o ne lan? Üf Zidane.
Bu Zidane yapması,
El patron. Bu.
Siktir ya.
Of direkt ya.
Abu psikopat giriyordu.
vurması, topun direkten sonrasında da Davinson'un rövaşatası.
Ne gol oluyordu be. Üf.
Yılın golü olabilirdi.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Abi şuna bak. Bu. Lan şansını sikim. Şansımızı sikim.
Bunlar bizim stoperler ha bu arada.
<laughs> Evet.
Hepsi de.
Aynen. Hiçbir şey.
Yapıştır.
Gol pozisyonu çevirdi ortaya Muslera.
Ama gol. Boom. Torreira.
Muslera ayağıyla karşıladı.
Yapma!
Yapma.
Kingsley Schindler çevirdi doğru Davinson.
Nein. Lütfen, lütfen.
Madi bıraktı.
Lütfen vurdurma.
Can vurdu savunmada. Yine müdahale.
Davinson Sanchez.
Yunus ne yapıyorsun Yunus?
El patron. Gördün mü, yine o kurtardı. Yine o kurtardı. Abi.
Abi biz bunları yapamayız ya.
Kingsley Schindler
Yunus'un pasını gördün mü?
Yunus'un pası.
üçlüsü zor.
Yine iki tane attı adam.
İki tane attı. Helal Ozi. Helal Ozi.
Osimhen, Osimhen.
Sakatlanma sen.
3 ve 55.
Victor Osimhen.
Victor Osimhen.
Oo.
Victor Osimhen.
Victor Osimhen. Oo. Victor Osimhen.
Victor Osimhen. Bir daha. Çok iyisin lan.
Vur!
Lan bunu da.
Vur! Gol! Batman! Gol be! Batman! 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 Bat!
Abi kendinize gelin artık.
Şu ay! Sana çok ihtiyacımız var. Sana ihtiyacımız var. Güzel pas.
Güzel pas.
Hakim Ziyech.
Kesinlikle. Aldı at dedi yani. Aldı at dedi.
Aldık.
Aldı at dedi.
Aldık. Batman.
Abi.
Helal olsun Batçu. Bak Icardi'ye bakıyor. Neredesin diyor.
Buralar sayende yok şikayet.
Yok şikayet. Gel bir sarayım.
Gel bir sarayım.
Çok güzel bir pas bak.
Aşkın olayım. Süper.
Aldı at dedi ya.
Aynen bitti.
Solla.
Şöyle rahat şimdi.
Güzel. Bak bak. Ziyech. Süper.
Icardi!
Çak. Bekle bekle bekle.
Icardi!
Bom.
Icardi!
Icardi.
Icardi!
Icardi.
5. yıldızı takacağız. 5.
İnşallah.
Ama gerçeğini.
Ençan.
Tamam bizim rahat.
Ençan ikiye bir atakör var.
Rahat.
Bir şey yok, hiçbir şey yok.
Ençan şut pozisyonu.
Hiçbir şey yok.
Ençan.
Ay!
Uy.
Marius Madi.
Anam.
Ona ne oldu lan?
Anam.
İnanılmaz
Ne oluyor?
Lan ne oluyor?
bir şut.
Ay!
Direkt.
Abi neler oldu ya?
Dedim daha bitmedi maç.
İzleyiciler Rams Park'ta.
Daha maç bitmedi.
Samsunspor'un topu direkten döndü bu kez de.
Wow. O neydi lan?
Abi.
Ile
Bak.
Bak bak.
Bak bak bak.
farkı bire indirmeye çok yaklaştı Samsunspor.
Offside yok.
Offside yok.
Offside yok.
Muslera'dan dönen
Direkt.
Aso Muslera.
Muslera tuttu direkt.
Muslera yapıyor.
Muslera tuttu direkt.
Aynen.
Ya bu şutta zaten bir şey yoktu ama bunu yani bunu değil de
kalkarken topa müdahalesi var.
Bak şu pozisyon için VAR'a gidebilir ha.
bunu mecbur atması lazım.
Ne? Bu pozisyon için mi?
Gider o şerefsiz çünkü.
Aynen yapar abi. Ondan her şeyi beklerim.
Pozisyondan yararlanamadı Muslera.
Bak burada.
Penaltı verecek. Onu mu diyorsun?
Şu pozisyona o gider yani, öyle bir karaktere sahip o. Pardon, karaktersizin biri de.
Böyle zorladı Samsunspor Galatasaray kalesini.
Eyyamcı normal. Bak bak dinliyor ha. Dinliyor amına koyayım.
Ya senin ya Allah'ım ya bana.
Dinliyor oğlum.
Üçüncü golüne.
Dinliyor.
Yani biz Samsunspor'la oynamıyoruz ha. Halil Umut Meler'le oynuyoruz. Yani bak şu pozisyona yani gidip
Buna mı? Ona mı
Lan bir şey yok.
bakacak yani.
Bir şey.
bakıyorsun?
Aynen.
Abi Sanchez'e veren bunu da verir.
Bak böyle yapıyor.
Yani.
Sanchez'e veren bunu da verir.
Neyin peşindesin?
Evet, ben mi geliyorum? Tamam ben
Gidiyor.
Gidiyor itiyorete
geliyorum. Tamam.
Gidiyor verecek.
bak.
Ben geliyorum.
Veriyor. Eyyam. 89. dakika. Eyyam nasıl yapılır izleyin. İzleyin.
Buyur.
Yapı bu işte.
Yapı bu, operasyon bu.
İzleyin.
Yani ne ararsan bu yani.
Operasyon.
Ben bir şey
Ya burada bir şey varsa ben futbolu bırakıyorum.
Yani
Bıraktım zaten.
Soner mücadelesi.
O ne lan?
Bu
Abi tamam da bu
ya bir
Yani var ya.
ne ki?
şey yok mu abi?
Bu ne?
Ya yazık günah ya.
Ya yemin ederim, yemin ederim.
Türk futbolunun getirdiği şeylere bak ya.
potansiyel bir penaltı kararı incelemesi.
Ver oğlum ver. Bakma göt ver.
Versin versin. Abi Sanchez'e veren buna da verir dedim mi?
Yavşak verir tabii ki verir.
Ben dedim abi Sanchez de bak verecek bak.
İlla verir. Hadi ver ver.
Geliyor geliyor geliyor.
Ver oğlum.
Geliyor yavşak.
Ver yavşak ver.
Yavşak.
Ha o penaltı.
Senin ben karakterini sikeyim ben.
O penaltı senin götüne girsin.
Orospu çocuğu.
O penaltı senin götüne girsin.
Yani var ya.
Götüne girsin.
Yemin ediyorum ben böyle adam görmedim.
O penaltı senin götüne girsin.
Lan var ya.
Temas var mı?
Var.
İtiyor mu?
Ya olabilir.
İtiyor.
Ya bu penaltı değil ya.
Ama yani penaltı olacak kadar mı?
Abi.
Değil.
Abi biz ne maçlar izledik ya.
Ya bıraksın bu işleri ya. Film film.
Yani.
Ben Muslera'ya güveniyorum.
Tutacak. Ben de güveniyorum da.
Ben güveniyorum. Tutacak. Hadi cevabı ver.
Tutacak abi. Karaktersiz orospu çocuk.
Bunlara cevabı vereceksin abi.
Bizi mahvettiler ya.
Vereceksin. Bak Halil Umut Meler nasıl seviniyor piç. Amına kodumun piçi. Bak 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 nasıl seviniyor göt.
Topla Muslera'yı
İçinde böyle bir şey oldu böyle.
Halil Umut Meler sen de koşsana, sevinmeye katıl.
Sen de koş.
Orospu çocuğu.
Sen de koş.
Topu aslında onun alması lazım.
Evet.
Alıp koyması lazım.
Kendi kullansaydı bari daha iyiydi ya.
Amına kodumun. Eyyamcı ya, eyyamcı. Vallahi eyyamcı.
Şerefsiz mi?
Abi.
Maç bitti, maç bitti, maç bitti.
Evet. Hadi geçmiş olsun.
Vallahi zor da olsa hakeme rağmen aldık maçı.
Hadi geçmiş olsun. <laughs> Aynen şerefsiz.
Galatasaray 3, Halil Umut Meler 2.
Halil Umut Meler 2. Amına koyayım.
Bence 0 0 0.
<laughs> Çok zor maçtı. Değil mi? Zor maçtı.
Kesinlikle.
Zor değildi de hakem için sıkıntıydı yani.
Ya zor değildi ama yorgunduk.
Hakem zorlaştırdı, evet.
Zor maç geçti. Osimhen muhteşem bir futbolcu, muhteşem. Bizi abone olmayı unutmuyorsunuz, like atmayı unutmuyorsunuz ve bu maç için yorum yazmayı unutmuyorsunuz. Ve Cengo'nun
Ve bir de ve şovunu gösteriyoruz. <laughs>
şovunu bir dakika, şu dövmeye bakıyoruz.
Evet.
Her şey var.
Ne ekleyeyim ben buraya?
Evet.
Buraya ne gelsin daha?
Ne gelsin yorumlarda yazarsanız, yani buraya sağ sol artık dolmuş gerçi de 5 geliyor buraya.
Buraya daha ne eklesin?
Siz boşluklara ne gelsin istersiniz?
5 yıldız.
Yorumlarda bekliyoruz.
Ben 5 yıldız diyorum. İyi akşamlar. Görüşürüz. Seviliyorsunuz. Beğeni atmayı unutmuyorsunuz ve yorum yazmayı unutmuyorsunuz.